<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim. Selam bir e, gelin bir şey diyeceğim. Merhaba. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar iki dakika yayını durduracağım. Çünkü ben e, yedek hesap açmıştım kendime. Şu takas hesabıma girmiştim. Bir şey yapmaya çalışmıştım da. O hesapta kaldığı için tekrar bir kendi hesabıma geçip gelim. Tamam mı? Oy. Tamam mı? Tamam. Söylersiniz chat. E, yani yeni gelenleri söylersiniz. Bekleyin beş dakika geliyorum. Hoş geldin Ceroş. Tamam geliyorum. Geldim tamam. Geldim geri. Hepiniz hoş geldiniz. E, canlı yayında gerçekten gelmeyenlerle küsüyorum. Gerçekten e, çünkü bilmiyorum. Çünkü yayına çok az kişi geliyor. Ben de varım. Bu arada yayınımda çok fazla takas yapmazsanız sevinirim. Yani işte şunu verirseniz şunu verebilir misiniz gibi şeyler. İyiyim, siz nasılsınız? Ee, teşekkür ederim. Ceroş ne gerek vardı? Ceroş gerek yoktu. Teşekkür ederim. Arkadaşlar gerçekten gerek yok. <clears throat> Uyku ayıcı veriyor.
Hmm. Botu isteyecek herhalde ama. Üzgünüm, botuyu veremem. Bu yüzden. Hmm. Bunu versem ne verirsin ki? Bir dakika. Hı. Bunu vereyim, ne verirsin? Sorun değil. Ee, farklı. Arkadaşlar e, YouTube otomatik seçiyor üyeliklerden. Yani atar mısın falan filan demeyin. Ben istemiyorum yani. <clears throat> Tamam, bu olur. İki tane güzeldir. Ben de iki tane olduğu için verdim. Yok vermem. Şimdi bugün bir şey yapıp sizi davet edeceğim. Evet ama bir şartım var. Ekran bulanık yazmayın, tamam mı? Çünkü gerçekten sevmiyorum. Çünkü fazla kişi olunca ekran bulanık oluyor. Takas reddeti tamam so. Ceroş. Ya kızım gerek yok yok. Gerek yok. Duyuyor musun beni? Gerek yok. Bir dakika şimdi. Aa, şu ses efektlerini falan sesi kısalım. Çünkü öyle sesim gelmez. <clears throat> Arkadaşlar e, kimse seçmiyor üyelikleri. YouTube otomatik atıyor. Aa merhaba. Özel dünya açıp davet edeceğim size. Burada çevrim içiymişim. Hı. Ederim Ceroş. Selam. Üyem olduğun için zaten senin öncelik hakkın var. Herkes davet edeceğim de. Ne bu?